Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda aralarında asal sayılarda özellikle x bölü y eşittir a bölü b biçiminde gelen sorulardan bahsedeceğiz. Ne demek istiyoruz? Gelin biraz açalım. Şimdi burada birden başka ortak böleni olmayan tam sayılara aralarında asal sayılar diyorduk. Hatırlarsanız eğer a ile b aralarında asal iken x ile y de aralarında asal olarak verilirse ve a bölü b eşittir x bölü y diye bir denklemle karşı karşıya kalırsak o zaman direkt payları ve paydaları kendi aralarında eşitleyebiliyoruz. Yani a eşittir x, b eşittir y diyebiliyoruz. Şimdi bu özelliğin kullanıldığı soruları gelin birazcık toparlamaya çalışalım birlikte. Şimdi 3x eksi y ve 3x artı y aralarında asalmış. Şimdi sol taraf aralarında asal ama sağ taraf aralarında asal mı ona bakalım. Burada genellikle sanki sadeleşemeyecekmiş gibi gelen sayılar verilir ama bunlar sadeleşir. Mesela ikisi de 13'ün katı, 13'ün 5 katı, 13'ün 7 katı. O halde 3x eksi y bölü 3x artı y 5 bölü 7 denilebilir burada. Hemen 3x eksi y bu durumda 5 olur. 3x artı y de 7 olur. Sağda solda aralarında asal olunca bunu eşitleyebiliyoruz. Hatta şunu şöyle alt alta yazalım. Ne olacak çünkü taraf tarafı toplarsak şunlar gider. 6x'in ederi 12, x buradan 2 gelir. Şimdi x 2 ise 6. Dolayısıyla y'nin kaç olması lazım? 1 olması lazım ki 7 gelsin. Yani 1'i 2, 1'i 1'miş. Toplamı soruluyor bize. Toplam ne gelecektir? Buradan A şıkkı yani 3 gelecektir. Benzer bir soru daha. 2x eksi y ve 2x artı y aralarında asalmış ve bu oran 0,6'ymış. Bu ne demek? 6 bölü 10 demek ama 6 ile 10 aralarında asal değil. Sadeleştireceğiz. 3 ve 5 yaparsak, sadeleşmiş biçimini yazarsak kurala, formata uyum sağlamış oluruz. O halde yine bakın bunları eşitleyebiliriz. 2x eksi y eşittir 3 olur. 2x artı y de eşittir 5 olur. Taraf tarafı toplayacak olursak y'ler gider. 4x'in ederi buradan 8, x de buradan 2 gelir. X gördüğümüz yere 2 yazarsak 2 kere 2 4, y'nin 1 olması lazım. Demek ki x çarpı y 2 çarpı 1'den kaç gelecektir? 2 gelecektir. Şimdi burada birazcık daha farklı bir kalıp var. 3x artı y ve x eksi y aralarında asal olarak tanımlanmış ve bize bir denklem verilmiş. Şimdi bu denklemde bu ifadeleri elde etmemiz lazım ki bir çıkar yol bulabilelim. Ne yapabiliriz burada? Paydalarını eşitleyebiliriz mesela. Bunu x ile bunu y ile çarpalım. Ne olacaktır? 3x artı y bölü x çarpı y eşittir 34 bölü 91. Şimdi sol taraf aralarında asal zaten bize soru vermiş. Sağ taraf öyle mi? Değil. İkisi de 17'nin katı. 17'nin 2 katı. 17'nin bu da Kaç katıdır hemen bakalım. 34, 91, 17 çarpı tam bölünmüyor gerçi değil mi? 13'ün katı. 13'ün katıysa o halde buradan sadeleşme yapamayacağız değil mi? Sadeleşme yapılamıyorsa o zaman aralarında asal. Evet, yanlış gördük. O zaman direkt buradan bakalım. 3x artı y 34 gelecek. X çarpı 7 91 gelecek. Madem aralarında asal, o halde eşitleyebiliriz. 91 kaç kere kaç? 7 kere 13. 7 ve 13'ü burada yerine yazalım. Acaba sağlar mı diye bakalım. Şimdi 3 kere x'e 7 versek burası 13 olsa sağlıyor mu? Sağlıyor. Evet, biri 7, biri 13 olmak zorundaymış. O halde toplamı sorulduğu için toplam 20 gelecek. Şuranın aralarında asal olup olmadığını lütfen ama lütfen sorularda iyi kontrol edin. Benzer bir soru daha, bununla bitiriyoruz. Şimdi 5x eksi y ve x artı 5y aralarında asal zaten o verilmiş. 14 bölü 8 aralarında asal mı? Hayır. X de 2'ye bölünür mesela. Bu 7 olur, bu da 4 olur. O zaman ne yapacağız? 5x eksi y buradan 7 iken x artı 5y. X artı 5y de buradan 4 olacak. Biz x artı y istiyoruz değil mi? Hemen bakalım. Şimdi kimi yok edebiliriz burada? Mesela y'yi yok edebiliriz örneğin. Şu yukarıyı 5 ile çarpalım. Ne olacaktır? 25x eksi 5y. Buradan 5 kere 25 kere 7'den 35 gelir. Şunları toparlayalım. Bunlar gidecek zaten. 26x'in ederi 39 olacak. Şimdi her iki tarafı bölsek, 13'e bölsek, 13'e bölsek 2, 13'e bölsek 3. Yani x buradan 2x 3 olduğu için x 3 bölü 2 geldi. Burada bir dursun bu. Burada yerine koyup y'yi de bulalım. X yani 3 bölü 2 artı 5y eşitmiş 4'e. Bunu bu tarafa atsak 5y 4 eksi 3 bölü 2 yani 4 eksi 1,5'tan 2,5 gelir. Bu da 5 bölü 2 olur. 5'ler sadeleşirse y de buradan 1 bölü 2 gelecektir. Şimdi toplamı soruluyor. 3 bölü 2 ile 1 bölü 2'yi toplayacak olursak 4 bölü 2'den cevap 2 gelecektir. Yani E şıkkı olacaktır. Evet, sanırım 3-4 tane soruyla da olsa bu küçük başlığı kafamızda şöyle bir tekrar edip toparlamayı başardık. İnşallah çıkarsa karşınıza yaparsınız diyelim. Vedalaşalım. Herkes çok iyi baksın kendine. Allah'a emanet olun.